Trump'tan yeni açıklamalar ve Amerika'daki bu güzel açıklamaların bize yansımaları. Artık son düzlüğe mi giriyoruz? Böyle diyelim. Evet. Son düzlüğe mi giriyoruz? Ve diyoruz ki Trump'a, aynen Trump'a diyoruz ki TÜRKİYE büyük bir güç, Erdoğan iyi anlaştı birisi ama büyük bir askeri gücü var ve bu savaştan yorulmadı. Diğer günlerin hepsinden yoruldu. Evet, yani çok güçlü, kuvvetli bir ordu kurdu. Artık bunları söylüyorlar. Ama şu bir gerçek ki ABD askerleri çekmeli diyoruz. O da diyecek ki Biden iktidarda. Demek istediğim husus şu. Türkiye'nin bu güçlü duruşu, bölgedeki yaptığı bu hızlı harekat birilerini tabii ki etkiledi. Ama yapılacak bir şey var. Evet, yapılacak bir şey var. Büyük ve güçlü bir şekilde, etkili bir şekilde bu atışları, yani bu hücumları gerçekleştiren ve sonunda artık Suriye'nin anahtarını eline alan bir Türkiye'yi gördü Trump ve diyor ki Erdoğan'la anlaşacağız, Suriye'deki yükü biz kaldıramayız. Erdoğan Suriye'de her şeyi düzene sokacak gibi cümleler kullandı. Tabii ki yanar döner bir adam ama şu bir gerçek, gücümüzü kabul ediyorlar sahada. Ve AYNEL ARAB Kamışlı bölgesine benim aldığım izlenim, bunu belirteyim sizlere değerli izleyenlerim, benim aldığım izlenim bu harekatta her şey bitecek. Bu harekatta her şey bitecek. Yani burada yapılan adımlarla artık geri dönülmez bir durum, bir daha şu harekatı yapak mı? Bir daha bu harekatı yapak mı olmayacak. Diyorum ya, yoğun bir şekilde, evet yoğun bir şekilde şunu söylüyorum, yoğun bir şekilde bunu sağlayacağız ve bunu sağladığımız zaman tabii ki bunu anlayacağız. Hepinize söylüyorum, güçlü ve etkili bir şekilde şu anda bölgede olan büyük bütün gelişmelerde Türkiye'nin elinde olacak diyor Suriye'nin anahtarı. Yani açıkça bunu konuşuyor. Evet, biz de bir harita yükleyelim. Bu haritayı da artık dünya alışsın. Dünya alışsın. Sayın Fidan açıklamalar yaptı. Lübnan'ı işgal eden, evet aşağıda birçok ülkeyi işgal edenler Esed'in gitmesini aslında istemiyorlardı. Suriye'ye yapılan saldırıyı Esed sadece izliyordu dedi. Vallahi doğru. Gerçekten doğru bir cümle. Esed sadece Suriye'ye yapılan saldırıları izliyordu. Bu kabul edilir bir şey miydi? Hayır. Bazen duyuyordunuz değil mi? Yok Esad hava savunma sistemlerini çalıştırdı diye.
Ama öyle bir şey yok. Tel Aviv yönetimine karşı hiçbir zaman ciddi bir direniş göstermedi. Suriye'yi mayın tarlasına çevirdi. Suriye'yi yol geçen alanına çevirdi. Ne oldu? Tabii ki beni Rusya koruyacak dedi. Rusya koruyacak dediği için ne yaptı? Bir an önce, evet bir an önce ben dedi bu bölgede hakim olacağım. Hiçbir şekilde savunma gücünü yapacak gücü de yoktu, iradesi de yoktu. Petrol sahaları alınsın diyen tabii ki izleyicilerimiz var. Bu bölge önemli ve diyoruz ki Deir Zor'da çok zengin petrol yatakları var. Şu anda açılan kuyular harici daha da fazla petrol yatakları var. Buraya olan ilgi bu yüzden. Yani burayı tabii ki biraz sancılı alacağız. Bazı izleyicilerimiz diyor ki ya diyorlar Deir Zor'u aldı, hala Deir Zor'dan haberler geliyor. Bakın Deir Zor'u aldık ama Deir Zor'un doğu kısmındaki kırsal alandaki kasaba ve köyler hala PKK'nın elinde. Bizler şimdi oraları da alıyoruz, hızlı ilerliyoruz ve şu anda öyle hazırlık yaptık ki bu hazırlığın birkaç gün daha uzaması nedeni, evet nedeni şu, bunu da açıklayalım. Bu hazırlığın uzaması nedeni tabii ki bir defada her şeyi yapmak. Bir defada her şeyi yapmak. Gerçekten öyle. Ve şu anda ABD askerlerini orada tehlikeye atmak istemiyorum diyerek bizim yapacağımız harekata sıcak baktığını söylüyor. Şu anda başkan seçildi ama hala görevine başlamadı, başlayacak günler kala. Görevine günler kala sıcak açıklamalar yapıyor. Ta ki Pentagon'da kendisine briefingler ve parmaklar sallanana kadar. Ne yapacak? Yumuşamaya başlayacak. Ne yapacak? Bir şeyler söylemeye başlayacak. Mırıldanmaya başlayacak. Hep aynı terane. Ama biz tırnağımız varsa başımızı kaşıyacağız. Bir deyim var ya böyle. Aynen. Bizim mutlaka o bölgeden güneye doğru inmemiz gerekiyor. Bunu sağladığımız takdirde tabii ki terörü temizledikçe bölgedeki en güçlü aktör olacağız. PKK orada olduğu müddetçe ABD oranın en güçlü aktörü olur. Bakın onu söyleyeyim. Yani devamlı müdahale için bahane üretir. Otobüslerle birilerini araziye bırakırlar terörist diye. Daha sonra ona operasyon düzenliyoruz diye alana hakim olurlar. Aynen Menbiç'e yaptıkları gibi, aynen Kobani'deki tiyatrodaki gibi, aynen Afrin'deki gibi. Yani o kabus günlerini hatırlayın. Ortalığa teröristleri salıyorlar, peşine operasyon düzenliyorlar. Tamam yaptık operasyonu. He ne olacak? Biz bu toprakları bunlardan koruyacağız. Hadi oradan.
Böyle bir şeye kimse inanmaz. Böyle bir teraneye kimse papuç bırakmaz. Trump'ın TÜRKİYE, SURİYE'nin sahibidir. Aynen Arap ve Kamışlı'ya da girecek olan birliklerimize bu açıklama evet öncesinde önemli bir kuvvet sağladı gerçekten. Bildiğiniz üzere Biden bir PKK aşığıydı. Yani Biden yönetimi PKK'ya direkt destek olan ve Türkiye'nin gerçekten aleyhine olan bir yönetimdi. Aşırı aleyhimizeydi ve bu önemli. Trump Türkiye'yi öve öve bitiremedi. Trump Türkiye'yi öve öve bitiremedi ve bu övgüsü, bu yoğun övgüsü tabii ki somut sahada olmalı. Yani bunu söylüyoruz. Artık bunu anlamamız lazım ve şunu biliyoruz ki TÜRKİYE çok güçlü ve çok etkili bir şekilde şu anda bölgede imzasını atıyor. Bir, derinliğe girdik. Yani stratejik derinliği ele geçirdik. Sahadaki aktörlerle aramız en iyisi olan, Suriye'de merkezi yönetimi ele geçirenler tabii ki bizim yakinen iletişimde olduğumuz gruplar. Ama şu bir gerçek ki Trump TÜRKİYE SURİYE'nin sahibi derken bunu eline geçen tabii ki verilere göre söylüyor. TÜRKİYE bölgenin istikrarlı ve güç abidesi. Şimdi bölgeye hava savunma sistemleri acil gitmeli ve özellikle bundan sonraki de evet bundan sonra da tabii ki obüsler, füzeler ve adını sayabileceğimiz birçok silah sistemi bölgeye girmeli. Şimdi F-16'larla ilgili durumu merak ediyorsunuz. TÜRKİYE hala niye girmiyor? RUSYA hava savunma sistemlerini çekti. Koalisyon güçlerinin muhtemelen tazikleri ve onların hava savunma sistemleri orada. Evet, yanlış duymadınız. Hatırladınız mı? Bize aylar öncesinde, belki geçen yıl SİHA'mızı düşürmüşlerdi. Ürdün'den kalkan, bakın tekrar dinleyin. Ürdün'den kalkan F-16'sı bizim SİHA'mızı düşürmüştü. Yani bunları daha unutmadık. Bu yapılanları unutmadık. Muhtemelen böyle bir risk var. Çünkü kıyı bölgesindeki Ruslar Kamışlı ve diğer bölgelerdeki hava savunma sistemlerini apar topar toparladılar. Ve şu anda kitleme durumu yok. Lazkiye'den bugün itibariyle çıkmaları bekleniyor. Bugün veya yarın. Rusların Lazkiye limanından çıkmasına ramak kaldı. Bunu da buradan belirtelim. Trump'ın açıklaması tam da operasyon öncesi büyük doping. İşte bizler de bu açıklamayı niye yaptı diye tabii ki sorgulayanlar olacaktır. Ama şu bir gerçek ki aynen şunu söylüyor Trump. TÜRKİYE Suriye'de söz sahibidir Türkiye'nin sözü Suriye'de en çok geçer olandır diyor. Yani bölgedeki dinamiklerle birlikteliğimizi gösteriyor. Terör örgütü ne yapabilir? AYNEL Arap'ta tabii ki uluslararası destek olmadan hiçbir şekilde direnemeyecekleri ortada. Kobani'de işte biz destan yazdık falan dediklerine bakmayın. Hepsi hikaye, karşılıklı tiyatro, karşılıklı günlerce ateş açtılar birbirlerine ve daha sonrasında da ABD oraya sürekli bombalar attı. Çoğu yer boş yerlere attı. Bu kadar tonlarca bombada küçük yerde günlerce, haftalarca çatışma sürdü. Yani bunları kimse kimseye inandıramaz. Rakka'ya yaptıklarını gördük. Rakka'daki olanları gördük değil mi? Rakka'da olanlar neden AYNEL Arap'ta olmadı? Neden çifte standartlı davrandın değil mi ABD? Bunu da söyleyelim. Yani Rakka'yı yerle bir ettiler bakın. Ya, Rakka'da sağlam bina bırakmadılar. Felluce'de, Irak'ta hatırlayın. ABD sağlam bina bırakmadı. İşte gitti AYNEL Arap'ta, Kobani'de öyle birkaç yeri göstermelik vurdu. Bol bol boş yerleri bombaladı. Dünyaya dedi ki ben operasyon yapıyorum. Ben şu örgütü yeniyorum. İşte PKK ile beraber şu güzellikleri yapıyorum diyerekten iftiralar ve yalanlar attı. Ama şu bir gerçek ki PKK'dan bir açıklama geldi. Kandil kadrosu diyor ki Suriye ile hiçbir irtibatımız yok. Tarih böyle yalan görmedi. Yani kuyruklarını kurtarmaya çalışıyorlar. Suriye'dekiler biter, sıra bize gelir derdindeler. Sincar'a da gelecek. Evet, Sincar'a da gelecek. Bafıl Talabani, sana da sıra gelecek. Yani siz şimdiye kadar iyi bir sınavdan geçmediniz. Kandil zaten zayıfladı. Lojistik yolları kesildi. Şimdi Süleymaniye'de istediği gibi at koşturan İran'la, ABD ile, PKK ile dans eden, evet, Talabani'nin oğlu Bafıl Talabani bilsin ki artık sana denizde su yok. Evet, sana denizde su yok. Bunu bil ve buna göre davran diyoruz. Dediğim gibi bölgede kritik ve stratejik günlerden geçerken artık bu tarihten sonra şunu etkili bir şekilde anlatmak istiyorum. Yoğun bir şekilde bölgede savaş rüzgarları estirenler, bu estirdikleri evet yoğun rüzgarlar çerçevesinde tabii ki gördüler ki bumerang gibi bu savaş onları buldu. Ve biliyorlar ki artık yapacak bir şeyler yok ve bunu söylüyoruz. Şu anda, evet şu anda Esad'ın söylediği bir söz var. Esad şunu söylüyor. Evet, ironik bir resim var. Onu belki akıl yapay zeka ile mi yaptılar bilmiyorum. Veya kendisi mi çekindi bilmiyorum. Aynen şunu söylemiş. Suriye yeniden özgür ve bağımsız olacak demiş. Gel de gel. <laughs> Yani böyle bir şey mümkün mü? Değil tabii ki. Ama şu bir gerçek ki Esad bulunduğu konuttan dahi dışarı çıkamayacak. Böyle bir halde, kendi içler acısı halde. Hafız Esad şu anda olsa ne olurdu? Bir bedevi olur muydu? Bana göre çölde bir bedevi dahi olmazdı. Esad'dan bir çölde bedevi dahi çıkmaz. Bir koyun bile emanet edilmez. Bu kadar beceriksiz, bu kadar yeteneksiz, ufuksuz bir insan gördüğünüz gibi Suriye'nin başında 10 yıllar boyunca kaldı. Eli kanlı çetesi, düşünmeyen, hoyratça ve hiçbir derinliği olmayan politikalarla gaddarca iktidarda kalmak için her suça ortak oldular. Şimdi Suriye'de hava savunma sistemlerini gerçekten çalıştırsaydı Esad, bu kadar Suriye bombalanmazdı Tel Aviv yönetimince. Ama ne yaptı? İstediği kadar yoğun bir şekilde bunları yaptı. Türkiye'nin bölgedeki stratejisi tabii ki konsepti çok farklı. Bundan sonraki süreçte TÜRKİYE bölgeye şunu söylüyor. Türkiye'siz plan yapmayın. Türkiye'siz hayal kurmayın. Türkiye'siz adım atmayın diye. Evet, TÜRKİYE mührünü koydu. Bundan sonra da koymaya devam edecek. Hepinize sağlık ve esenlikler dilerim. Gerçekten en güçlü dönemimizdeyiz. Muhtemelen yapılan son hazırlık birkaç güne yapılan büyük bir harekatla artık her şeyi bitirmek, PKK'yı tüm Suriye'den koparmak adına. Yaşasın şanlı Türk ordusu. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.